Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzda sizlere e, Covid on dokuz sürecinde sosyal mesafe eğitimi baş, başlığı adı altında arkadaşlar birkaç bir şey söylemek istiyorum. E, tabii ki uzun zamandan beri arkadaşlar yaklaşık e, bir aydır hani video atamıyorum. İşte sınavlardan, derslerden dolayı. Yani açıkçası bu dönem bayağı yoğun. E, ben biraz da fazla ders aldım arkadaşlar. E, Hacettepe'nin malum seçmeli dersleri e, kontenjan sınırı olduğu için arkadaşlar alamıyorsunuz. O yüzden de işte son dönemlerde arkadaşlar mezun olabilmek adına sıkışıyorsunuz. Buradan yetkililere duyurulur. Yani bu konuda bir çözüm lütfen <laughs> hani bulsunlar artık. Hani biz de artık mezun oluyoruz ama diğer arkadaşlarımız için gerçekten bu hani sıkıntılı bir süreç olabilir. O yüzden e, burada da mesajımızı vermiş olalım. E, az önce de bahsettim arkadaşlar. E, bugünkü konumuzda işte e, Covid on dokuz süreci boyunca sosyal mesafe eğitimi hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim sizlere. E, bu arkadaşlar Pecha Kucha aktivitesi denen bir aktivite. E, burada full arkadaşlar hani slaytlar var. Hani slaytlarda hani sizin de alışık olduğunuz gibi hani yazılar var, işte resimler falan vardır. Ama arkadaşlar bu aktivitede full resim var. Hani full resim üzerinden hani anlatıyorsunuz, birkaç bir şeyler söylüyorsunuz. Ve bu resmi de arkadaşlar böyle bir yirmi yaklaşık yirmi yirmi beş saniyede arkadaşlar her bir resmi anlatmanız gerekiyor. Hani bu resim arkadaşlar hani yirmi resim diye gösteriliyor. Ama ben sizlere e, yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam on sekiz resim olması lazım. Hani on sekiz resim üzerinden arkadaşlar size birkaç bir şey anlatacağım. E, dilerseniz başlayalım arkadaşlar. İlk resmimiz gelsin. iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarında yüz metreyi dokuz nokta altmış dokuzluk saniyede koşarak kendi rekorunu egale eden Usain Bolt'un foto finişe yansıyan sosyal mesafeli fotoğrafı. Twitter'da bir kullanıcı böyle bir fotoğrafını neden paylaşmaya gerek duydun ki Hüseyin diye sorunca Usain Bolt şöyle bir cevap veriyor. Çünkü kiminle sosyal mesafeni koruyamıyorsan ona aitsin dostum demiş. Kuaförler hayatımızın bir parçası. Erkek arkadaşınıza veya kız arkadaşınıza güzel görünmek iyi hissettirir. Ama sosyal mesafe kurallarını gözeterek kişisel bakımınızın sağlanmasından sonra eve gittiğinizde sevdiklerinize virüsü taşımamak duygusu da size çok iyi hissettirir. Bunu unutmayın. Hayatımızda çok şey değişiyor. Özellikle de dikkat çeken bir konu var. Evde kal cümlesi. Bu cümleyi yanlış anlayan kişiler varmış. Bu konuda Sağlık Bakanımız Sayın Doktor Fahrettin Koca'nın son dakika açıklamasına bakalım. Evde kalı yanlış anlayanlar varmış. Kısmeti çıkan evlenebilir. <laughs> Bu haberi duyan bazı insanlar belediyelerin nikah salonlarına akın ettiler. İlk gelin ve damadımız da işte karşınızda. Sosyal mesafe korunmamış. Ama bu konuda Harvard Üniversitesi'nde görev yapan Profesör Richard Casey'nin başında olduğu bir araştırmaya göre yeni evlenen kişiler dahil salonlarda sosyal mesafeye dikkat etmeli diyor.
Covid on dokuz Sosyal Mesafe Savunucuları Birliği Genel Sekreteri Görümce bu fotoğraftan sonra tepkisini göstermek için Instagram'da bir fotoğraf çekip paylaşmış ve fotoğrafın altına da bu notu düşmüş. Allah'ım, VAR'a gitmek istiyorum. Bu görüntü doğru olamaz. Yanlış değerlendirmiş olmalıyım. Covid on dokuza benzer bir şey de var. Adı anne terliği. Menzili sosyal mesafenin iki buçuk katı. İsabet oranı yüzde yüz. Acıtma katsayısı henüz hesaplanmadı. Belirtileri yanma, kafada şişlik, vücudun çeşitli bölgelerinde kızarıklık. Yani Covid on dokuza benzer şeyler. Korunma yolu ise anneyi kızdırmamak. Sosyal mesafeli aşk mı yoksa sosyal mesafeyi ihlal edip virüse davetiye çıkarmak mı? Şöyle cevap vereyim. Virüs davetinizi seve seve kabul edecek ve aranızdaki sevgiyi kıskanıp onu da sevmenizi isteyecek sizden ki sizin onu sevip sevmemeniz önemli değil. Çünkü o sizi seviyor ve sevgisine de zamanla karşılık vermeye mecbur oluyorsunuz. İşte görüyorsunuz. Sosyal mesafeyi ihlal edip gereken önlemleri almazsanız bulutlarda sosyal mesafenin de önemi kalmıyor zaten. Bulutlarda mı aşk yaşamak istersiniz ya da kumsalda siz bir kayanın üstünde, sevdiğiniz kişi de bir kayanın üstünde gün batımını izlerken mi? Seçim sizin. Covid on dokuz koku duyusunu tahrip ediyor bilim insanlarına göre. İşte bu abimizin şahsi gaz moleküllerine karşı eğer koku almazsanız bir taşla üç kuş vurmuş oluyorsunuz. Birinci kuş Covid on dokuz tanısının konulmasında, ikinci kuş sosyal mesafenin korunmasında, üçüncü kuş böyle bir kokuyu almadığınız için kendinizi şanslı hissedebilirsiniz. Canan Hoca'yı da unutmak olmaz tabii. Göreceli de olsa bir şeyi doğru söyleyebildi sonunda. Koronaya karşı bol sarımsaklı kelle paça tüketiniz. Virüsü öldürmez ama süper sosyal mesafe yapar. Profesör Doktor Canan Karatay. Canan hocamızın bu açıklamasından sonra evinde kelle paça pişirip sosyal mesafe kurallarına dikkat ederek akşam yemeği servisi yapmaya başlayan ve böylece ailesinin sağlığını da göz önünde bulundurarak vicdani sorumluluğunu eline alan takdire şayan eş. Herkese nasip olmaz. Daha uzun süre yaşanacak sağlıklı yılları olduğunu düşündüğü için hem kendi sağlığını hem de toplum sağlığını korumak adına tedbiri elden bırakmayan ninemiz bayağı teçhizatlı, yaklaşan aşk olsun. Bu yüzden de bizler de tedbirimizi alıp tırnak içinde insanlarla aramızdaki sosyal mesafeyi korursak havlayan köpekler önce sakinleşip daha sonra da susacaklardır. Bugün marketin önünde Covid on dokuz nedeniyle sosyal mesafeyi korumak adına iki metrelik boşluk bırakarak sıramı beklerken sosyal mesafeye uyduk diye beş defa sırada önüme geçtiler.
Bu duruma dikkat çekmek için de yönetmenler ortak bir karar alarak sosyal mesafeyi korurken arkandaki elemanların önüne geçmesi adında güzel bir filmin çok yakında vizyonda olacağını duyurdular. Film severlere duyurulur. İnsanoğlu var olduğundan beri geçmiş tarihte ve günümüzde birçok şeyi keşfedip, geliştirip öğrenmişlerdir. Kuşlar gibi uçmayı, balıklar gibi yüzmeyi. Fakat çok basit bir kural olan ama insanlık açısından hayati önem arz eden bir şey öğrenememişlerdir. O da şu. Şimdilerde sosyal mesafeyi koruyarak sevdiklerinin sağlığını tehlikeye atmamayı. Ladies and gentlemen. Yahu son zamanlarda insanoğlunda bir tuhaflık var sanki. Herkes birbirinden uzaklaşıyor. Kimse kimseye yaklaşmıyor. Bir de işin ilginç bir tarafı doğaya ve biz hayvanlara saygısı olmayan insan nasıl oldu da az da olsa saygı duymaya başladı. Yani aklımda deli sorular. İyi bir şey sanırım birbirimizden uzaklaşmak. Biz de deneyek hele bakalım ne oluyor. Kardeş, bura Türkiye ne bekliyor'nun tipik bir örneği. İşçilerin çalışmaları esnasında sosyal mesafelerini koruyamayacaklarını düşünüp tırnak içinde iş sağlığı ve güvenliği sertifikasına sahip vatandaşımız işçilerinin sağlığını tehlikeye atmamak için araba destekli bir makara yöntemi geliştirmiş. Güler misiniz, ağlar mısınız? Yurdumun insanı da bir başka. Yorum sizin. Tabi bu süreçte iletişim kurma şeklimiz de değişti. Kurumsal bir operatörden almış olduğum verilerin analizi sonucunda kadın eşin erkek eşine ortalama on dört cevapsız çağrısı var. Eşi ne işe meşgulse artık bilemiyorum, neyse. Ee, en dikkat çeken veri de annenin evli kızı ile ilgili yaklaşık on bir saatlik görüşmesi. Görüşmenin içeriği de muhtemelen anne ya görümcem bize gelecekmiş. Akşam yemeğine ne yapsam? Görümcemi hiç sevmiyorum ya, çok fena biri. Zaten kaynanam da takılır peşine gelir. Cümbür cemaat, çocuklu tombalaklı. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Of, evlenecek ne vardı bununla? yirminci yüzyılın en çok tartışılan yazarlarından Ayn Rand, bencilliğin erdemi teorisinde bahsi geçen şey insan diyeti kavramı. Teorinin öğreti kısmına baktığımızda sevmediğiniz insanlardan uzak durun felsefesinin yattığını görüyoruz. Böyle bir öğretiyi kazanmak insanoğlu için zorlu bir süreç. Ama size iki önemli avantaj kazandırır. Birinci avantaj, sevmediğiniz insanlarla bir araya gelmediğiniz için Covid on dokuzun size ve sevdiklerinize zarar vermesini önleyebilirsiniz. İkinci avantaj, iç dünyalardan çıkıp dış dünyaya yansıttıkları toksinlerinin dolaşım sisteminize dahil olmasını önleyerek fizyolojik yaşam sürebilirsiniz.
Benim sunumum burada sonlandı arkadaşlar. Hani umarım çok e, sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hani yüzünüzde az da olsa bir tebessüm oluşturabildiysem ne mutlu bana arkadaşlar. E, kendinizi çok sevin, kendinize iyi bakın, kendinize saygı duyun. Kimsenin size üzmesine izin vermeyin arkadaşlar. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.